Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Köy Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili takipçilerim?
Gidelim.
Bizleri soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Biraz şöyle kahvaltımız azaldı. Kahvaltımız hemen hemen bitmeye başladı. Artık demek ki oruç da biraz gitmediydi. Oruç çıktıktan sonra iki hafta zor dayanan çocukların da beslenmesi olduğundan biraz kahvaltılık aldık. Bir de eşim eşime inşaatta yemek falan pişirecek. Daha fazla bir şey almadım da az buçuk bir şeyler aldım. Cumartesi pazarından da eşime biraz yemeklik malzeme alacağız. Şimdilik idareten bir şeylerimizi aldık. Şöyle size. Zaten eşimin inşaatı da yakındı. Bizi götürdü.
Kale attık. Kale kale.
Orada hem inşaata gittik hem markete gittik.
Tamam koy. Koy da anne çeksin.
Kale aldık.
Koy da anne çeksin.
Ana bu sıvı sabunlar niye böyle oluyor? Önceden böyle değildi ya.
Kale aldık.
Artık dökülüyor.
Kale aldık.
Ağzında açılıyor mu acaba ki?
Kale aldık. Kale aldık.
Geçenki de böyleydi.
Kale aldık.
Şöyle bir sıvı sabun aldım arkadaşlar.
Kale aldık.
Bak elime hep döküldü. Şöyle Eylül bir bak burada dökülmüş. Kış kışı krema, kremalı püsküvi işte ondan aldık. Şöyle üç dört tane de halley falan verdi. İki, son marketten paranın üstü kaldı.
Üç bir mi?
Halley verelim dedi.
Sana gelmesin.
Ben de verin dedim. Şöyle bir krem peynir aldım.
Sen peynir.
Şöyle bir tane helva aldım. Şöyle bir tane büyük bir kaşar aldım arkadaşlar. Tosta falan çok güzel oluyor.
Anne dökülmüyor. Ama anne dökülmüyor.
Şöyle bir tane daha helva aldım. Böyle bir margarin aldım. Sağlıklı değil diyorsunuz da canlar. Ne sağlıklı da bilsek ki bir yani her şey sağlıklı olup da bu sağlıksız olsa yemeyeceğiz ama mecbur her şey bundan koruluyor.
Margarina.
Tereyağının yanına yaklaşılmıyor. Mecbur mecbur kullanmak zorundayız, almak zorundayız arkadaşlar. Yani hiçbir şey sağlıklı değil. Artık bizim yediğimiz hiçbir şey sağlıklı değil. Şöyle bir pirinç aldım.
Şimdi aldım. Şimdi aldım.
Sıvı sabundan da iyice şey kalmış.
Birinci.
Şöyle bir damla çikolata aldım arkadaşlar.
Acaba.
Pastaları falan üzerine iyi oluyor.
Sonra hamur yapacağız.
Şöyle yine bir
Sonra hamur
Büyük küçük.
krem peynir aldım. Ben bunu seviyorum. Eylül de bunu sevdiğinden iki tane alayım dedim.
Ben de onu büyüğü seviyorum.
Şöyle bir tane fındık ezmesi aldım. Şöyle Eylül yine bu gofret istedi. Ondan aldık. Ben de böyle kakaoludan istedi. Şöyle
patlat.
dört tane kayfatılık yağ aldım.
Bardak.
Makarna aldık.
Kaç kızım?
Makarna, makarna, makarna,
Bir de bardak.
Şöyle kaç.
makarna.
Oradan mıymış?
Makarna pasta, makarna pasta.
Şöyle bir Kanat mı artık ne olursa eşim aldı onu da.
Kanat kanat.
Kanat değil de işte tavuk işte. Fırına sürmelik aldık.
Tavuk, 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 tavuk.
Bardak var bir de.
Şöyle bir tane de su bardağı aldım böyle arkadaşlarım.
Tavuklar.
Altılı.
Ama bu kadar olmaması lazımdı.
Altı tane var.
Ne altı tane var?
Su bardağı.
Kahvaltılıdır ben bu kadar mı muazzam aldım? Daha çok gibiydi, gözüme çarpıyordu. Eylül bir tane sürpriz yumurta aldı.
Fındık ezmesi, krem şanti, yağ. Helva almışsın, krem, krem, şey, krem şanti almışsın. Ondan sonra şey yağ almışsın. Bir de fındık.
Peyniri de zaten cumartesi pazarından alacağım arkadaşlar. Cumartesi pazarına gideceğim. Hem zepsemi falan alacağım. Ondan sonra
Az bir şey almışsın.
Bakın arkadaşlar.
hem zepsemi falan alacağım.
Dur kız, tamam mı?
Yumurta.
Hem de oradan sonra peynirimi, bulgur falan alacağım. Böyle ne, satı bulgurundan.
Bakın arkadaşlar, yumurta değil.
Dışarıda oynasak mı ki?
E, yumurtalı oyuncağını, yumurtadan çıkan oyuncağını gösterirler.
Soğuk kızım. Bu arada da ikindi oldu arkadaşlar.
Oldu.
Bugün fullden evlerimi hepten süpürdüm.
Yumurtadan çıkan oyuncak.
Ondan sonra evlerimi çektirdim, sildim hep.
Kız içine kadar sokma kız.
Diş tırnak her tarafımı sildim, süpürdüm.
Yumurtadan çıkan oyuncak.
Dolaplarımın yüzü silinecek. Onu da yarın silmeyi düşünüyorum.
Oyuncak.
Yumurtadan çıkan
Canlar.
Tamam.
oyuncak.
Dolaplarımın yüzünü sileceğim. Bugün bugün de işte temizliğine uğraştım.
Dur bak.
Size de vlog çekmeyi istedim de kızım kaç.
Tamam mı?
Çocuklar da okulda olduğundan çekemedim kendi başıma da. Zaten de yeni geldiler. Biz de evleri yerleştirdik. Eline çay çekene eşim geldi, markete gidelim haydi diye. Ben, ben diyordum markete gidelim diye, evin eksikleri vardı diye. Öğle yemeği molasında gel molasında gelmiş. Oradan da gittik bir inşaattan marketin yakınında bir yerlerdeydi. Oradan onlar çay koymuş. Ben de bişlet hazırladım. Öyle yediler. Oradan da evimize geldik. De bu arada da ikinden okunuyor arkadaşlarım. Bugünümüz böyle geçti işte.
Dışarıda oynayacağız.
Akşam işte
Dışarıda oynayacağız.
yemek hazırlığı yapacağız biraz sonra da. Yemeklerimizi yemek yapacağız. Bugün temizliğine vaktim geçti arkadaşlar. Dün de işte garajımı falan yerleştirdim.
Anne dışarıda oynayacağız mı? Anne.
Yok kızım hayır, soğuk ne dışarıda oynaması.
Benim de cebimde bir şey.
Şöyle bir torbada makarna aldım arkadaşlar. Şöyle kıvırcığı çok sevdiklerinden ben kıvırcık aldım. Bir torba da spagetti alacağım arkadaşlar. Spagetti de çok seviyorlar.
Ya ne güzel oluyor.
Ne?
Ne güzel oluyor.
Domatesle biberle yaptım çok güzel olur. Cumartesi gidersem bir torba da spagetti alayım. Bizim alışverişimiz böyle arkadaşlar. Ben yerleştireyim. Bir Allah'tan bir mani olmazsa yemek hazırlarken görüşelim. Arkadaşlar Allah bu on yine kolay kolay bacınız kolaya kaçtı. Vallahi her gün yemekten adam bıkıyor. Yine böyle bir kolay yönden patates tavuk süreceğim fırına. Bir de salata yanına vallahi bir şey yapmayacağım bu. İnsan her gün yemekten utanıyor. Şöyle yağ villarken içinde varsa yağ gelecek aşağıda.
Var mı içinde?
Var.
Varmış, yeter. Şöyle patates kuru olmasın diye tavuğuna değil de patatesine şöyle biraz yağ süreceğim, yağ dökeceğim. Hah, tamam, bunu koy. Şöyle tavuğumuzu da patatesimizi de koydum fırına. Tavuğumuzu da şöyle kanat mı ne bileyim bilmiyorum. Eşim aldı arkadaşlar da tam olarak bilmiyorum. Şöyle.
Kanı tutsa daha iyiydi.
Bu daha iyiydi. Kemiği fazla ız değildi de yine de var. Şöyle arkadaşlar.
Kanı tutsa daha iyi diyor.
Bir de karabiber alsam ya pazara gidince. Baharat her şeye tat veriyor yani.
Gittim ya.
Ne?
Eylül geliyor artık.
Anne sana ne verecektim? Çağır bana hadi.
Yok kaç kere dedim bir şey mi? Anne sana ne vereceğim? Sana ne alacağım diyorum bir şey mi?
Para vereceğim işte. Hadi para al gel anneden.
An lan gel lan buraya YouTube başla.
O YouTube'u ne istemiyor galiba. Dışarı kafayı dışarıyla uğraşmayın boşu.
O zaman iyi.
Şöyle.
Yo sen öyle falan istemiyor da akşam, akşama doğru istiyor. Canı sıkılıyor dışarı çıkmıyor ya.
Şöyle canlar.
Ne zaman parçalayacaklar?
Ben parçalamadım. Kendileri adamlar parçalamışlar.
Aslında bu daha iyiymiş, daha büyük.
İçinde kemik var la. Öyle dedim bakmalı.
İş, iş, iş benzemiyor mu?
Var Alper'e. Bak sana göstereyim. Bak.
Var da az var işte.
Ben de kanattan kanatı seviyorum işte. Kanat şey oluyor ya. Olay yemesi. Şöyle.
Bunu elinin altında alacak.
Bir kilo falan herhalde ama bir kilo da çok gözüküyor galiba ya. Adam uzamıza bir tepsi oldu bak. Şöyle patatesine de atmadım arkadaşlar. Geçen patatesi unutmuşum. Karış, kafam karışmış. Patatesine de attım. Ondan sonra hepsi karabiber, kimyon falan oldu. Çok az bir şey. Şöyle azıcık bir şey. Üstlerinde kuru kalmayacak şekilde bir yağ gezdireyim. Fırınımıza sürelim.
Azıcık bak.
Sürelim. Bugünkü menümüz de bu arkadaşlar. Şöyle yemeğimiz pişti. Ben içine soğan, sarımsak, mırımsak, salçamıca dökmüyorum. Böyle yapıyorum arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz. Salata yaptım. Başka da hiçbir şey yapmadım. Bu sefer de pilav milav hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Sadece salata. Yemeğimizi yedik arkadaşlar.
Ay.
Arkadaşlar var şimdi.
Kapımızı örttük. Yemeğimizi yedik canlar. Kayf yok. Şöyle ben üç bira da içerdim arkadaşlar da eşim böyle niyeden kayfe getirmiş. Bir de içine süt tozu falan almış.
Çıkaracağım da.
Türk kahvesi tadında bir kayfe çok güzelmiş.
Serkan efendim.
Ben üç biradan başka kayfe içmedim. Bir de süt çek kızı bak. Götür. Sütünden karış süt bir süt bir de sade kayfe içti. Onu da içtiydim de. Bu ikisi karışık yine içiyorum.
Pis pis pis.
Bayağı Türk kahvesi tadında.
Şi şi.
Kızım oraya götür haydi. Çay yiyin de bugün de kayfe içiyor arkadaşlar.
Kahveyi severim.
Sizler ne yapıyor? Sus kız.
Başucuma koyarım.
Sizler ne yapıyorsunuz?
Kahveyi severim.
Yemeklerinizi yediniz mi? Çayınızı içtiniz mi?
Başucuma koyarım.
Bakıyoruz şimdi.
Kızım şu kovayı götür. Oraya koy gel. Hadi.
Ben de affetmedi.
İç işte.
Çocuklara fazla içirmiyorum arkadaşlar zararlı olduğundan.
Oh, şalala.
Sadece çocuk kısmını durutamazsınız.
Ondan sonra bir daha iç.
Sizler de bilirsiniz. Çocuğu olanlar bilir. Birer bardak içsinler.
Şalala ne içme?
Çünkü zararlı kayfe çok.
Ama iki bardak iç.
Kayfe zararlı, baban da dedi bak.
Ama bunlar dün üç, üç bardak gibi. Üç bardak mı iki mi ne içti?
Vallahi arkadaşlar hiç iş görmesem bile yazın iş hiç bitmiyor. Bu onda bir iş görmedim ama görmedim derim bak. Bu onda iyi iş gördüm aslında. Ev full hepten öğlene kadar evlerimi temizledim zaten. Çektirdim, sildim, süpürdüm.
Kulağım şişti.
Ondan sonra öğlen oldu. Eylül'e Eylül'e bir yemek yani kahvaltı bir şeyler yapıyorduk kahve türü. Tek ikimiz kaldığımızdan. Çocuklar zaten okuldaydı. Beslenmelerini koydum, onlar öğlenleyin gelmedi. Biz ekmeğimizi tam yedik. Eşim geldi. Markete gide, e, gideceğim diye. O da tam öğlen yemeğe vaktine gelmiş imiş. Ben de bir daha dedim vakit bulamaz dedim. İşi sıkıydı biraz. Öğlen yemeğe vaktinden bir daha dedi boş vaktimi bulamam dedi. Gittik markete alışverişimizi yaptık.
Şeker atmayı unuttum.
Yemeklerimizi yedik. Şöyle arkadaşlar kahvemizin yanına da şöyle bir şeyler koyduk. Kremalı bisküvitler falan işte. Ben bu sene başka bardağa döktüm. Mesela kahveyi. Kızım bak onun püsküvitini koyma bak. Onu da iyi bak.
Şunu at.
Böyle çocuklarla bu bir hem vlog çekelim. Normalde zaten biz çayımızı her çay kahve her gün içerik, yemeği üstünden içmeden asla uyumam.
Kayada korkacağım.
Çayımı her gün içeceğim arkadaşlarım. Ama ben bir de bu size bir değişik bir vlog çekelim dedik.
Bunun bak, bunun gofretin tadı bu şişi iyi oluyor.
Bunu biraz uzun kafa.
Öbürü bayat gibi artık muzlu dedikleri.
Hmm. O bayatlı.
Allah ha bir tane iç alın mı?
Niye başladın demeyin ya?
Bana.
İkişer alın.
Aldım da. Başladın niye demeyin ya?
Kameramanımız da Cemal olduğundan canlar. O videoya çıkamıyor maalesef. O da yiyor bir şeyler, kahve falan içiyor ama videoya çıkamıyor sadece. Annem bu yerden kalk.
Oo.
Buraya kalkmamı.
Osman ya.
Başlama. Başlama.
Dur, dur.
Burak Çelik.
Başlamadı. Başlama.
Bu videomuz da acık geç kaldı arkadaşlar.
Başlama.
Dediğim gibi çok sabah böyle bir şeyler yaptığımdan atamadım.
Başla. Başlama. Başla. Başlama. Başlama. Başla.
Başla bir tane daha.
Başla. Başlama. Başla. Başlama. Başla. Başlama. Başla. Başlama.
Tadı biraz üçü bir araya şey diyor değil mi? Andırıyor biraz üçü bir arayı.
Azaltarsan öyle.
Çok attım mı Türk kahvesini andırıyor.
Türk kahvesi ne biçim?
Ama çok atınca.
Acı ama ne biçim oluyor?
Bilmem ne kahvenin ne olduğunu bilmiyorum.
Acayip acı yakıyor ya. Hmm, ne biçim oluyor?
Çok atınca.
Ne biçim oluyor?
Anne ben onu ben hepsini bitirmedim.
Öyle. Ben ben bunu ilk ben bunu ilk içişimde iki buçuk üç neyim attıydım.
Tamam bitiremezsen koy annem. Yiyemediysen sabahtan yiyin.
Ben kahvemi içerim.
Ne biçim oldu? Acı canım. Acıyı severim.
Hmm. Hiç kahveyi sevmem.
İki senedir kahveye taktık arkadaşlar kafayı. Eve geçeli belli. Genelde ben sade bir çay içerdim.
Evet arkadaşlar kahveyi taktık kafayı.
Şimdi kahveyle bir canımız istese kahve, canımız
O ne oğlum?
Kahveyi kalmış.
istemese çay içiyor. Böyle arkadaşlar işte bugün de çocuklarımla kahve keyfi yapalım dedik. Dün de çay içtiydik işte. Hem de size bir vlog oluşturmak için çekelim dedik. Pazar vlogunda arkadaşlar koymuştuk herhalde, çocuklar falan koymuş. Cibine yağ sökücüyü de çekmeyi unutmuştuk. Ayrıyetten bu poşetin içinde çıktı. Ben de ne eksik ne eksik falan diyorum. La e, koymuşlar yerine.
Ne gelmiyor?
Gelir bana.
Gel.
Arkadaşlar ne diyelim?
Kızmıyormuş.
Fazla uzun tutmayalım videomuzu.
Karnım ağrıdı la.
Siz de fazla da sıkmayın.
Abi çok başarısın.
Bugünlük de videomuz böyle olsun. Halen kanalıma abone değilseniz abone olun. Abonelik ücretsizdir.
Ne yapalım?
Bildirim zilini açın. Ufak bir yorum yapın.
Bir şey yapalım değil mi?
Hoşça kalın, dostça kalın, Gülün köy hayatında kalın.